If you are on your own and you only have one pair of hands, you have to be very, very careful with how you allocate your time.
Tek başınaysanız ve sadece bir çift eliniz varsa zamanınızı nasıl kullanacağınızı iyi düşünmelisiniz.
Making traps, for example, you can invest a little bit of intense time making or building a trap.
Mesela tuzaklar yaparak zamanınızın bir kısmını tuzak hazırlayarak geçirebilirsiniz. Tuzağı hazırladığınızda siz başka işlerle uğraşırken o tuzak üzerine düşeni yapar.
Once it's set, that trap's then working for me all of the time while I'm off doing something else, and it just allows me the space to do other things.
Başka sorunları halletmeniz için size zaman verir. Tuzaklar uzun süreli yaşamak açısından hayatidir. Ama zeki hayvanlar kolay bir iş değildir. Pek çok şeyin stratejik şekilde düşünülmesi gerekir.
If I set my traps on the tracks coming in here, this is a potential gold mine.
Eğer tuzaklarımı bu şekilde kuracak olursam, bu potansiyel altın madeni demektir.
Goes on the end of my little stick, all spring-loaded, little noose round here.
Küçük sopamın ucuna bakın. Burada yaylı bir mekanizma var.
The bird literally just has to poke his head over the top, get the nugget inside, and it'll release the noose will tighten and it'll spring back out.
Kuşun kafasını yukarıdan sokması lazım. İçerideki parçayı alacak ve mekanizma serbest kalacak. Bu sıkışacak ve yay havaya fırlayacak. Şunun üstüne biraz daha yaprak koyalım.
Put a few palm leaves over the noose.
Bu şekilde görünmesin. Farklı hayvanlar yakalamak için her türden tuzak kullandım.
Trap 10, set.
10. tuzak hazır. Tecrübeyle sabit, balıklar en kolay hedeflerdir.
In Venezuela, for example, I invested about a day and a half actually in constructing a very, very simple and yet labor-intensive fish trap.
Örneğin Venezuela'da 1,5 günümü çok basit ama bir o kadar da etkili bir balık kapanı kurmak için harcamıştım.
Okay, to start off this fish trap, I'm going to make a circle about this big.
Tamam, bu balık kapanı için bu büyüklükte bir çember yapacağım.
Out of leaves, I think I'm going to make a bottleneck so that they can swim in very easily, but they can't get back out.
Sanırım boyun kısmını bu yapraklarla kapatacağım. İçine kolayca girilebilecek ama dışarı çıkılamayacak. Bu yarısı bitmiş bir balık kapanı.
This is a fish trap and a half. Perfect. One fish trap set.
Balık kapanı hazır olduğunda tek yapmam gereken beklemektir. Nihayet bekleyişimin karşılığını aldım.
Check the fish trap one last time.
Balık kapanıma son kez bir bakayım.
Hang on.
Bir dakika.
There's something in there.
Burada bir şey var.
Yes!
Evet.
Got a catfish.
Bir yayın balığı.
Got a catfish.
Yayın balığı tuttum.
Oh, and there's another one in there as well.
Aa, şurada da bir tane var. Bu inanılmaz.
That's incredible. I've got two fish.
İki balık tuttum.
Breakfast!
Kahvaltı. Evet, kapan işe yarıyor.
Yes, the fish trap works. Yes!
Evet. Akıllıca çalışıp kendimi yormadan doğayla birlikte olup çalışmayı öğrendim. Ona karşı olmamayı.
I think you cannot underestimate the value of catching something in a trap.
Bence bir kapanla bir şeyler yakalamanın önemini hafife almamanız gerekir.
There's an undeniable psychological boost that goes alongside being successful.
Başarma duygusunun yanı sıra psikolojik açıdan inanılmaz bir motivasyon sağlıyor.
Aman tanrım!
There's a skunk in there.
Altında bir kokarca var.
There's a skunk in there.
Altında bir kokarca var. Ah! Ah! Evet! Şuna bakın!
Look at the size of it.
Şunun büyüklüğüne bakın. Bir geyiğim oldu.
I've got a deer. Yes!
Evet!
Oh, <laughs> the food.
Yiyecek.
The food.
Yiyecek. Bir geyik yakalamak sadece bol yiyecek demek değil, aynı zamanda sıcak giysi demek.
Really, really good.
Bu gerçekten çok iyi.
I've got a warm top.
Üstüm ısındı. Beni besin zincirinin en altından alıp en tepesine çıkardı.
Look at this feed.
Şu ziyafete bakın.
I'm going to smear the whole piece of venison in the blueberry sauce.
Böğürtlen sosuyla birlikte bu av etinin tadını çıkaracağım.
Oh, incredible.
Ah, inanılmaz. İşlerin istediğiniz gibi gitmesi harika bir duygu. Ama işe yarayan her tuzağa karşı işe yaramayan bir düzine tuzak var. Bu da bende sıkıntı yaratan tekrar edici görevlerden biri.
You know, when the camera's turned off at the end of the day, I'm still in those conditions.
Günün sonunda kamera kapandığında hala bu koşullarla yaşıyor oluyorum.
I'm still next to the fire.
Hala ateşin yanındayım. Ateşin sönmeye başlamadan önce en fazla 2 saat dayandığını biliyorum.
Fire usually, in most situations, will only last about 2 hours before it starts to die down.
Yani ateşi korumak için saat başı kalkıp içine yeni bir kütük atmam gerekiyor.
So it's waking up every hour and a half to push the logs together in order to keep it going.
Bu çok süregelen bir durum.
The stuff that isn't transmitted, that's the stuff that actually, after a while, wears you down.
Dönüşüm geçirmemiş bir malzeme bir süre sonra sizin motivasyonunuzu bozuyor. İyi günleri hatırlamak ve kötüleri unutmak çok kolay. Çok zorlu günler geçirdiğime şüphe yok. Hiçbir şeyiniz olmadan geçen 10 gün.
10 days when you've got nothing, when you're naked, dropped off in an environment without any tools, without a knife, without any food, is a long time.
Çıplaksınız, hiçbir aletin olmadığı bir çevreye bırakılıyorsunuz, bıçak olmadan, yiyecek olmadan uzunca bir süre.
On a number of occasions, I couldn't wait for the helicopter to come in.
Pek çok kez helikopterin gelmesini çok arzu ettiğimi hatırlıyorum. Hayatta kalabileceğimi hissettiğim noktaya ulaşmak harika bir duygu. Ama bunu paylaşacak kimsenizin olmaması da moralinizi bozabiliyor. Fırsatlar penceresinden bakıp çabalamanız ve uzun süre hayatta kalmanın yollarını bulmanız lazım.